Evet Mustafa.
Buraya da gel abi. Oo. Yapıştırınca o gelmez geri.
Güzel oluyor. Kim gelir?
Yalnız bunu ucuz yollu iyi bir şey almamız lazım.
Evet, ışıklandırma yapıyoruz.
Çift taraflı bant. Her defa
Musakura.
Video mu çekiyorsun?
He.
Çeksene oğlum. Çek çek çek.
Oo.
Uba! Beyler şov başlıyor şov.
Oo, arabaya bak.
Bak bak güzel bak şunu çek.
Subaru.
Bak bu.
Şey
Çekme arkadaşım, çekme ya. Sana bu çekme özgürlüğünü kim veriyor? Sen şu an beni çekiyorsun.
Bir dakika abi. Buraya böyle dönmüyor mu?
Fuck.
Fark etmez.
Alt yazıda geçiyoruz.
Şuraya birkaç eklenti yaparız ya. Şuraya eklenti yaparız ya.
Merhaba. Nasılsın?
Ajda Pekkan.
Abi.